yirmi iki yaşındaki Ayşe Tokyaz'ın eski polis Cemil Koç tarafından öldürülmesine ilişkin iki polisin yargılandığı davada Küçükçekmece yedinci Asliye Ceza Mahkemesi dosya için görevsizlik kararı vererek dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Savcı sanık polislerin kasten öldürmeye yardım suçundan yargılanmasını talep etti. Mahkeme polis memurları Necdet Ç. ve Zülfü B'nin dosyasının Cemil Koç'un yargılandığı ana cinayet dosyasıyla birleştirilmesine karar verdi. Tutuklu sanığın tutukluluğu, tutuksuz sanığın adli kontrolü devam edecek. Duruşma sonrası adliye önünde konuşan Esra Tokyaz kardeşinin ölümüyle ilgili yürekleri sızlatan sözler söyledi.
AYŞE benim, ben Ayşe'yim. Biz aynı bedeni taşıyoruz. Aynaya her baktığımda onu görüyorum zaten. Bütün evdeki aynaları kapattım. Her şey kapalı. Kendime bakamıyorum. Aynalara bakamıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Bunun sorumlusu hangisi? Kim? İçeridekiler mi, dışarıdakiler mi? Savcılar mı, hakimler mi? Yoksa geç kalan adalet mi? Hangisi bilmiyorum.
Esra Tokyaz, fail Cemil Koç'un iki bin yirmi üçte ölü bulunan eski sevgilisi Ece Gül dosyasına atıf yaparak önceki soruşturmalardaki eksikliklerin yeni bir cinayete zemin hazırladığını söyledi.
Aynı şekilde Ecegül olayı, Ecegül'de e, adalet tecelli etseydi, Cemil tutuklansaydı, her şey, bütün deliller ortaya konsaydı, o zaman e, Ayşe bugün hayatta olacaktı, bizim yanımızda olacaktı.
Aile avukatı Şafak Tapınç dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne devredilmesinin doğru bir hukuki adım olduğunu belirtti. C H P İstanbul Kadın Kolları Başkanı Hatice Dursun Selli ise bu cezasızlık kültürü sona erseydi Ayşe bugün yaşıyor olabilirdi diyerek sorumluların hesap vermesi gerektiğini vurguladı.